Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu dua hakkındadır. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir ismi var, İsmi Azam. O ismi Azam'la dua yapıldığı zaman raddi mümkün değildir. Mutlaka Cenab-ı Hak o duaya cevap verir. Onun için yani burada da ne mutlu o mümine ki İsm-i Azam'la dua eder ve İsm-i Azam'la yapılan dua %100 makbuldür. Dersimizin konusu budur. Bununla ilgili ve an Bureyde radıyallahu anhu kal semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen yekul Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke ente la ilahe illa ente el ahadus samed ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Fekal lekad se'alallahu bi ismihi ellezî izâ su'ile bihi a'ta ve izâ du'iye bihi ecab. Ahrecehul arba'atu ve sahahu İbn Hibban. Bureyde Allah ondan razı olsun şöyle rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhisselam bir adamın şöyle dua ettiğini işitti. Allah'ım kuşkusuz ben senin Allah olduğuna ve senden başka ilah olmadığına, senin tek ve doğmamış, doğurmamış ve hiçbir şeyin kendisine denk olmadığı Samed olduğuna şehadet etmem vesilesiyle senden niyaz ediyorum. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'tan öyle bir ismini vesile edinerek istedi ki onunla kendisinden bir şey istendiğin zaman, yani o isimle bir insan, bir mümin Allah'a bir şey istediği zaman mutlaka Allah onu verir. Onunla kendisine dua edildiğinde Allah cevapsız asla bırakmaz. O da nedir? İşte Allah'ın Samed ismidir. Bu hadisten çıkarılan hüküm: 1. Kur'an'dan iktibas yapmak. Yani başka sözlerin arasında Kur'an'dan olduğunu ayırt etmeksizin ondan bir cümle zikretmek caizdir. Ancak Kur'an'dan yapılan iktibas icazı sebebiyle ayırt edilir. 2. İhlas suresinden yapılan bu iktibas doğru akidenin takriri ve bozuk inançları reddi anlamına gelir. Çünkü kafirlerin sözlerinin özeti Allah'a şirk koşma, onu yaratıklarına benzetme ve tatil, yani sıfatlarını nefetmektir. Sureden yapılan bu iktibasla bütün bunlar iptal edilmektedir.
Allah'a şirk koşmak nef edilmektedir. Çünkü sure hiçbir şirk şaibesi olmadan tevhidi ikrar etmektedir. Surenin Allah'ın yarattıklarına benzemesini nefetmesine gelince bu ona hiçbir şey denk olmamıştır. İhlas Suresi 5. Ayet. Kavlinden kesin ve net biçimde anlaşılmaktadır. Aynı zamanda Allah'ın tek olması da bunu gerektirir. Allah'ın sıfatlarını ispat ve tadili nefye gelince senin Allah olduğuna sözü onun bütün her şeyin yaratıcısı ve yoktan var edicisi olduğuna işaret etmektedir. Bu da onun kadir ve alim olmasını gerektirir. Çünkü yaratma eylemi gayet hikmetli ve düzenli olmasından dolayı kudret ve ilim ister. Aynı zamanda bunlar onun hay, semi, basir, mürid ve benzer mükemmel sıfatlara sahip olması demektir. Üçüncü hüküm, hadiste zikredilen cümle ismi azamı içermektedir. Çünkü Allah'ın en büyük ismi onunla kendisinden bir şey istendiğinde verir. Onunla kendisine dua edildiğinde kesin icabet eder şeklinde vasıflandırılmıştır. Dördüncü hüküm, son hüküm, kulun Allah'a olan taatini vesile edinerek ona tevessül etmemiş, meşru, ona tevessül etmesi caizdir. Burada söz konusu taat, söz konusu tevhid şehadetidir. Tevhid taatın başı ve Allah'a yakınlaşma vesilesinin esasıdır. Bu husustaki deliller pek çoktur. Bunlardan biri de sığındıkları mağaranın girişine büyük bir kaya düşen üç arkadaşın kıssasıdır. Meselede icma edilmiştir. Meselede icma edilmiştir. O halde Allah'a tevessül etmene uygun salih ameller yapmaya çalış. Yani salih ameller vesile yapabileceğin gibi en güzel vesile Esma-i Hüsna'dır. Velillahil esmaül husna fed'u biha. Cenab-ı Hak evvela daima Esma-i Hüsna'dan isteyen kullarından eylesin bizleri, saniyen salih ameli vesile kılmak. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.